Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçek şeklinde çok güzel bir pişi tarifi vereceğim.
Şimdi malzeme
Malzemelere geçelim hemen. Kaseme önceden sütü eklemişim ben ama kamerayı açmayı unutmuşum, kusura bakmayın. Bir su bardağı süt kaseme ekledim. Şimdi kaseme bir yemek kaşığı silme ama bir yemek kaşığı kuru mayamızı aldım. Bunu şöyle bir çırpalım. Şimdi bir yemek kaşığı şeker ekliyoruz. Bir tane bütün yumurta ekliyoruz. Tekrar bir çırpalım bunları. iki yemek kaşığı eritilmiş soğumuş tereyağı ekliyoruz. Tereyağın özellikle eritilmiş ve soğumuş olmasına dikkat edelim. Yani tam buz gibi olmasın da ılık olsun tereyağı. Bir paket vanilya ekledik. Arkadaşlar şimdi çay kaşığının ucuyla azıcık karbonat ekliyorum hamurumuza. Sadece güzel nar gibi kızarsın diye. Lakin istemeyen eklemeyebilirdi. Şimdi altı buçuk su bardağı unumuz var. Yani altı yüz elli gram. Ben bu unu üç aşamada eklemek istiyorum. Hepsini birden eklemeyelim. Hamurumuz koyu olur, sonra bizi uğraştırır. Şimdi şöyle bir etrafını böyle toparlayalım spatula ile. Şimdi bir parça daha un ekleyelim. Bunu da şöyle biraz bir yoğuralım. Sonra spatulayı çıkaracağım. Elimle yoğuracağım hamuru. Şimdi unuttum söylemeye. Bir çay kaşığı tuzumuz var. Eğer şeker koymak istemiyorsanız bir dolu tatlı kaşığı tuz ekleyebilirsiniz. Yalnız bu hamur öyle çok şekerli bir hamur kızartması olmuyor. Yani tuzluyla tatlının arasında bir kızartma oluyor. Öyle çok bir şekerli değil yani. Ama istemeyenler dediğim gibi şeker koymayabilir. Sadece tuzla yoğurabilirsiniz. Ben bu hamuru altı yüz elli gram unla yoğurmak için başladım. Lakin bana hamurum biraz cıvık geldi. Ben bir yemek kaşığı dolu bir yemek kaşığı daha un ekledim. Şimdi hamurumuzu iyicene yoğurup güzel bir kıvam alsın. Ben sizlere nasıl olduğunu göstereceğim. Hamurumuzu şimdi biraz daha masanın üzerine koyup da şurada iyicene güzel bir yoğurmak istiyorum. Hamurumuzu ne kadar çok yoğurursak pişilerimiz o kadar güzel olur.
Hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurduktan sonra üzerine bir örtü örtüp mayalamaya alalım. Bir, bir saat beklettim ben. Benimki bir saatte kabardı. Sizinki belki kırk beş dakikada kabarır. Belki bir buçuk saatte kabarır. O belli olmaz. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar, benim hamurum ele yapışmayan güzel kıvamlı bir hamur oldu. Bunu ele yapışmaması gerekiyor. Çünkü biz buna çiçek şekli vereceğiz. Şimdi hamurumuzu masamıza alalım. Ben hamurumu on iki eşit parçaya bölüyorum. E, sizler daha küçük eğer pişiler istiyorsanız daha fazla sayıya bölebilirsiniz. on beş çıkabilir, on altı çıkabilir sizin yapacağınız pişiden. Evet arkadaşlar, ben hamurlarımı gramı gramını ölçmüyorum. Öyle göz kararı eşitliyorum hamurlarımı. Küçüklerinden büyüklerinden alıp küçüklerine ekleyerek hamurlarımı eşit bir şekilde ayarladım. Sizler istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tartınız varsa tartabilirsiniz. Benim var tartım ama tartmadım. Göz kararı ayarlıyorum. Şimdi bütün bezeleri yaptım. Masanın üstüne aldım. Üzerlerini örttüm. on iki tane küçük böyle yağlı kağıt parçaları kestim. Şimdi bunlardan bir tane alıp hamur tahtamızın üzerine koyuyorum. İlk yoğurduğum hamurumu alıyorum. Kağıdımın ortasında yerleştiriyorum. Şimdi bu hamurumuzu çiçek şekli vereceğiz. Çiçeğimizin ortasına koyacağımız bir baş parmağımızın kalınlığında bir aparat lazım bize. Ben şöyle bir soyacak kullanıyorum. Ee, sizler e, merdane de olabilir, merdane de kullanabilirsiniz. Oklavada kullanabilirsiniz. Şimdi bunu kesiyorum. Hamur kartıyla, yalnız soyacağa yaklaşmadan kesiyorum. Eğer soyacağa yaklaştırıp kesersek hamurumuz dağılır, çiçek şekli almaz. Bir diğer püf noktası olarak şunu söylemem gerekir ki çiçeğimizin ortasına koyduğum bu aparatı fazla bastırmayın aşağıya doğru. Fazla bastırırsak hamurun altı yırtılır. Öyle olursa zaten donut oluyor. Belki nerede ileride donut tarifi de verebilirim sizlere. Bilmiyorum artık. Bakalım. Şimdi bu kestiğimiz hamurun papatya oldu ya, şimdi bunun uçlarını sıkıyoruz. İyice sıkıştırmaya özen gösterelim. Yoksa papatyamızın uçları açılır. Böyle çimcik yapar gibi çimcikliyoruz. İşte bu kadar. Çiçeğimiz oldu. Çok basit aslında. Şimdi bunu yağlı kağıtla beraber bir tane tepsiye alıyorum.
Şimdi diğer ikinciyi yapmaya başlayalım. Yalnız hamurlarımızın üstünü örtmeyi unutmayalım. Hem kurumasınlar. Hatta bu bezi nemli bir bezle yapabilirsiniz. Çok ıslak değil, hafif nemli olursa hamurlarımız daha güzel kabarır. Tekrar bu aparatı bastırıyoruz hamurumuzun ortasına. Ardından hamurumuzu dört eşit parçaya bölüyoruz. Böldüğümüz parçaların her birine birer kesik daha atıyoruz. Bu çiçeğimiz toplam sekiz yapraktan oluşuyor. İsterseniz sizler dört yapraklı yonca da yapabilirsiniz. Size kalmış. Ben hamurlarımı aynı şekilde yapıp kızartmaya geçiyorum. Arkadaşlar kamera açısından dolayı kusura bakmayın, fark edememişim. Şu anda yağımız ısınmış. Hamurlarımızı şimdi bir bir tavaya alıp kızartmaya başlıyorum. Yağınızın özellikle çok iyi ısınmasına dikkat edin, yoksa hamurlarınız çok yağ çekerler. Ben şimdi bu tavaya en fazla üç tane alabilirim. üç üç kızartacağım ben hamurlarımı. Arkadaşlar böyle kaşıkla hamurlarımız üzerine yağ atalım. Hamurlarımızın kabarmasını sağlayalım. Kızaran hamurlarımı ben iki tane kevgirle alt üst ediyorum. E, bu hamurlarımızı çevirmek için e, maşa, cımbız maşa özellikle ya da çatal kullanmayalım. Hamurlarımız delinirse hamurlarımız şişmezler. Yani kabarmazlar güzel. Pişilerimizi çevirdikten sonra arada bir böyle altını kaldırıp bakalım. Kontrollü bir şekilde pişirelim, yoksa çok çabuk yanarlar. Karbonatı eklememizin sebebi işte böyle nar gibi kırmızı kırmızı kızarıyorlar. E, karbonatı eklemediğim zaman kızarıyorlar ama beyaz şekilde. Ben de onu sevmiyorum. Ama sizler istemiyorsanız eklemeyebilirsiniz karbonat. Pişilerimizin kızartma işlemi bitti. Şimdi sunuma geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben pişilerimizin üzerine pudra şekeri eledim. Siz de toz şekere de bulayabilirsiniz. Esmer şekere de bulayabilirsiniz. Kendiniz bilirsiniz. Ama bakın çıtır çıtır şu anda, keşke çıtırsını duyabilseniz. İçi de gayet güzel pişti gördüğünüz üzere. Ama benim verdiğim talimatlara uyarsanız sizler de böyle güzel bir hamur kızartması yani pişi yapabilirsiniz. Şeker ve tuz oranını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Benim verdiğim tarifte çok şekerli olmuyor. Tatlıyla tuzlunun arasında bir lezzeti var. Ama çok lezzetli bir hamur kızartması oldu. Onu söyleyeyim. Bugünkü tarifimiz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.